Merhaba arkadaşlar. Ceket nasıl ütülenir onu göstermeye çalışacağım bugün de. Cekette 3 tane kural vardır. Birisi şu yakadaki, şuradaki koldaki fitildir. Bu birinci kural, onu bozmamaya çalışacağız. 2. Göğüs. Göğüsü bozmayacağız ütülerken. 3. Yaka. Diğer yerleri gömlek şeklinde ütülemeye çalışacağız. Şuradan başlıyoruz ceket ütülemeye. Önce astarını hafiften şu şekilde düzelterek de ütülüyoruz. Burada vatka vardır. Vatkayı kırılmış olabilir. Onları düzelterek de şöyle ütülüyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Diğer kola geçtik. Yine vatkayı düzeltiyoruz. Vatkanın bitimine kadar ütüyü bu fitile yanaştırabiliriz ama vatkadan dışına geçtiğimiz zaman burayı bozmuş oluruz. Oraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim amacımız sadece şu an şuradaki vatkayı düzeltmek. Ondan sonra şurayı astarlarını şu şekil, şu göğüsten bu tarafını şöyle içeriye doğru hafiften yakanın olduğu yeri dışa doğru, şuradaki çizgi içeride gözükmeyecek. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Astarını düzelterekten gidiyoruz. Yırtmaca geldiğimiz zaman yırtmacı şu şekilde tutaraktan, bir de yakadan tutuyoruz elimizi, diğer elimizi de şöyle gerdiriyoruz. Altını düzelterekten şurayı şu şekil gelişine astarını düzelterekten işliyoruz şu şekil. Burada bittikten sonra aynen şu şekil devam ediyoruz. Kola fazla yanaşmıyoruz. Dikkat ediyoruz ona. Bu dikişin geldiği yeri ortalayaraktan sadece burayı dikişleri açmış oluyoruz hem de. Göğüse de fazla yanaşmadan şurayı bu şekilde düzeltiyoruz. Ondan sonra bu yaka ve ilik tarafına geldik. Yine aynı şekil. Burayı içe doğru hafiften şu cebin hizasına kadar, şurada çünkü göğüs vardır. Göğüsü bozmadan şöyle hafiften içe doğru, şurayı da dışa doğru ilikten üstünü şöyle dışarıya yatırarak tutacak şekilde tutuyoruz. Şu şekilde astar açma işlemi bitti.
Kollarını çeviriyoruz. İçten ütülediğimiz şekilde cep olduğu yerden düzeltiyoruz tekrar. Şu kolu şöyle şu şekilde düzelterek de şuraya hafiften basabiliriz ütüyü. Buradaki fitili daha düzgün olması için. Şu şekilde devam ediyoruz. Omuz kısmının o vatkaların olduğu yeri içinden ütülediğimiz için burayı ister istemez kumaşta kırılmalar oluşur. Onu düzeltiyoruz tekrar. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra kollara geçiyoruz şu anda. Ceketi asacak şekilde şöyle tutuyoruz. Şuradan ortadan tutup kolu şuraya şu şekilde, kolu şu şekil paskaraya yatırdıktan sonra şurayı düzeltiyoruz. İçindeki astarı varsa onu düzelterekten şu dikişin olduğu yeri hafiften, bu bir kolu bir bu şekilde ütülüyoruz. İkinci şekil şöyle. Gene aynı şekil dış dikişi açıyoruz bu sefer de. Şurayı düğmelerin olduğu yeri hafiften dikişi açarcasına burayı düzeltiyoruz. Şu şekil. Burada bitmiş oldu. 2, 3. Şurayı şu şekilde boru şekilde boruyu boru şeklinde ütüleyeceğiz. Kenarlara çizgi yapmadan şurayı şöyle hafiften buhar vererekten düzeltiyoruz. Bu kol bitti. Diğer kola geçiyoruz. Aynı şekil. Gene bir. Şurayı şöyle düzeltiyoruz ki içindeki astarı kırılmışsa buharla elimizle düzelterekten bir. Gene aynı şekil. 2. Şöyle tutup şu 3. Bu kol da bitti. Şu anda kol işlemi bitmiştir. Ondan sonra şu şekil gömlek ütülercesine ceketi şu şekil atıyoruz paskaranın üstüne. Şu çizgiden bu yanına dışarı doğru yatıracağız. Şu şekil. Şurayı içe doğru vereceğiz. Şu şekil. Şuradaki dikişi bozmamak için ona dikkat edeceğiz. Şöyle dışarı doğru hafiften.
Şu yakayı kırma işlemini de şuradan yapabiliriz şöyle. Şu şekil. Şurayı kırıyoruz sade. Ütü şuraya basmayacak şekilde sade buhar veriyoruz. Şu şekil. Şöyle hafif düzeltiyoruz kolu. Yakayı daha güzel bir yaka oluşsun diye. Aynen devam ediyoruz ondan sonra. Gömlek ütüler gibi. Şu şekilde devam ediyoruz. Aynı zamanda Berkat Uslu'ya da ütü ceket nasıl ütülenir onu da göstermeye çalışıyoruz. Berkat okuldan sonra bizde yardıma geliyor. Gene aynı şekil yırtmacın olduğu yeri şöyle düzelterekten ütülüyoruz. Ütüledikten sonra da şu iz gitmesi için hafif içeriden açıp burayı şu şekilde düzeltiyoruz. Devam ediyoruz. Kollara fazla yanaşmıyoruz. Şu çizgiyi dikkat edelim. Şöyle geldikten sonra bak. Şunu şöyle hafif yukarı doğru, şunu şu şekil tersinden büyütülüyoruz. Tekrar geri yatırıyoruz. Kolun altını şöyle şu şekil, şurayı da şu şekil yan tarafa kaydırarak da kola zarar vermeden şu şekil düzelterekten ütülüyoruz. Düğmelerin olduğu tarafa doğru şu şekilde ütüyü dışa doğru vererekten şurayı da göğüsü bozmamaya çalışıyoruz. Şurada göğüs vardır. Çizgiden bu tarafa şu şekil ütülüyoruz. Bu da bitmiştir. Şimdi yaka kırma işlemi yapacağız. Şu şekilde. Sadece şuraya kadar. Şuraya ütüyü hafif bastırıyoruz. Şuraya buhar veriyoruz. Şöyle elimizle düzeltiyoruz onu da. Burası da bitti. Ondan sonra şurayı şu şekilde yaka geliş şekline doğru hafiften kırıyoruz. Şu an ceket ütüleme işlemi bitti. Kolları yastıkla düzeltmeye çalışacağım. Fitilin olduğu yeri şurayı şu şekilde buraya ay şeklinde ay yapmaya çalışacağız. Fitili düzelterekten ütüyü bu şekilde kolu düzeltmiş olacağız. Şurayı da şöyle hafiften yaparsak daha güzel olur.
En sonunda buradaki çizgiyi bak ister istemez vatkanın olduğu yer en son olarak da şuraya hafiften o çizgiyi düzeltmeye çalışacağız. Ütüyle hafif az buhar vererekten şu şekil. Şöyle bir de buhar verirsek daha hoş bir görüntü olur. Ceket ütüleme işlemi şu an bitti. Askıya asıyoruz. Kontrolümüzü yaptıktan sonra şu şekilde bakıyoruz. Göze çarpan yerlere hafiften şöyle buhar veriyoruz. Ceket ütüleme işlemi şu an bitmiştir.